Yapıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en son ölmüş bir video yapmıştım. Herkes bağırıyordu ve köy buldum. Yeah! Aa, piramit.
Hadi.
Süper.
Ömer sonra gir oraya. Ömer oraya sonra gir.
Arkadaşlar ilk önce bunlar yünleri almak istiyorum ben.
Yatak yapacağız.
Düşecek mi? Aa, kulağım kaşınıyor şu an. Buna üç tane yün alayım.
Sen
Sonra süper olacak.
Sonunda olay
Ama ilk önce bir ağaç kasalım. Bir tane ağaç yapayım.
Aynen. Sana da ok ya.
Şu an köylüler içeridedir bak. Yani haberiniz olsun.
Sonra da ona.
Bir tane ağaç keselim şuradan. Mal kırılır. Bu yarın, bu arada yanımda kardeşim ve arkadaşım var. Video çekiyorum. Birazdan da gideceğiz zaten. Hiç çok rahatsızım.
Aa.
Salak arkadaşım vurduk şeye. Yani bir şey olduysa kusura bakmayın.
Şu an
Bizden değil.
Şunu şöyle yapalım. Aynen köye gidiyoruz şimdi. Köye şu kütüphaneli eve gideceğim.
Hayır orası senin.
Ha, orada çünkü çalışma masası yapacağım ben. Yani orada çalışma masası var.
ne?
Herkes biliyordu ve şu eve gideceğim bakın. Bu evde sandık var.
Ömer sandık.
Bu evde sandık var.
On bir kere fırın evi.
Şunu şöyle yapalım.
Bir şeyler
Şöyle. Hadi iyi şeyler çıksın. Umuyorum. Hadi lan bir dur. Mal.
Evet.
Bok çıktı.
<laughs>
Yine bak.
Çok kötü şeyler çıktı. Hiç sevmedim.
Ama demir.
Oğlum demirin neresi yarar lan? Anca bir tane demir. Dur. Bari şunu alayım.
Ama
Kütüphaneler benim olacak. Orada bir gizem var diyorlar ama. Ben ne bilmiyorum.
Bakın bana bakın.
Oğlum Ahmet oturamıyorum lan. Videoyu ben çekiyorum. Oturtturmuyor adamlar.
Şaka şaka.
Yemin ederim siz bu durumda olmanızı istemezsiniz. Ay kulağım ağrıdı. Videoyu durdururum belki. Bilmiyorum çünkü kardeşlerime atacağım odadan. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kardeşlerime dedim sessiz olun dedim. Video çekiyorum dedim. Aa, buradaki patatesleri alsam ben. Alacağım şu patatesleri. Ee, şu an sekiz tane patatesimiz var. Şu patatesleri şuraya katalım. üç tane patatesimiz kaldı. Aynen. Aynen. Şimdi kütüphaneleri nerede? Ah, gözümü yaktım. Kütüphaneleri neredesin?
Yok burada.
Oy, her köyde var lan o. Yoksa vallahi ben bu köyü yakarım ha.
Var.
Ha, varmış. Helal.
Ya bunu hiç sevmiyorum.
Bu ev yapan körmüş lan. Bu ev yapan mimar kör mü arkadaş? Bu ne lan? Eve ben nasıl gireyim şimdi? Köylü, köylüler mi nasıl giriyor?
Çok kolay.
Hemen şuradan.
Nasıl çok kolay.
Şu an Ahmet de çok olay diyor. Bir, bir bildiği var.
Aa çok kolaymış, gördün mü?
Oyun kasmasa.
Oyun bir
Evet oldu. Geldik evimize.
Tabii ki de
Aa!
Oğlum yatakla uyusana.
Dur lan, yatak yapacağım işte.
yatağımız yok ya.
Yanlış değil lan.
Yatağı güzel. Yatağı güzel bir yere ayarlamak istiyorum. Yatak şurada kalsın bence. Hı.
Şu araya koy ha.
Aynen.
Ben
Şuraya bir sandık atalım. Şuraya da bir ocak. Ocak. Uyuyalım şu an.
Eminim.
Bizim anne odadan çıkar mısın? Ya sesin herkese geliyor ya, Allah Allah. Evet. <laughs>
Minecraft yapmış.
Susun susun. Videoda şimdi.
Mağara.
O mağara değil Ahmet. Aa da o oyun barışçılığa kaldı. Bunu kolay yapalım hemen. Ahmet sana da oynatırım, tamam mı? beş dakika yer olsun. Şuradan bayağı bir şey almam gerek benim. Ee, ilk önce ama. Buradan bir ses geliyor. Ee, arkadaşlar ben bu oyunu durdurayım. Neyse arkadaşlar tamam.
Her şeyimizi aldık.
Bay bay.
Ee, aldım şeyleri. Aa! Kara deliğe düştüm.
Oo.
<laughs> Lan nasıl çıkayım? Görmedim ben burayı.
Abi.
Onları harcamam. Aa. Ha, bu varmış.
Bir tane var.
Tabii ki de
Aa! Dur şunu kırayım. Şu an siz sesi duydunuz mu? Ha, şu sadece ben duyuyorum. Kulaklığı ben takıyorum ya, üstümde blok var.
blok
Öf be abi ya. Burayı kapatalım Ömer.
Onu ben nasıl, niye kapatayım, kalsın. Oradan belki maden kasmaya gideriz.
Oğlum iki saat oraya gidelim. O zaman merdiven yap oraya.
Yaparım. Hangisi benim evim?
Şu.
Ha. Şuraya çiçek koyulmuyor.
Herhalde toprağı koyacak oğlum bunlar.
Boşu boşuna almışım lan ben bunu. Köylüler gelmesin. Bir kere ben köylülere tuzak kurmuşum. Hatta o evimi tanıtıyorum şeyinde izlemiştir belki bazı arkadaşlar. Yani biliyorlarsa.
Neyse.
şey ne
Ee, şimdi arkadaşlar şuradan hemen şey yapıyoruz. Buradan şunu hemen çevirelim. Çevirdik. Buradan bir kazma yapalım bence. Hı.
Kazma yap sonra.
Kazma yeter çünkü arkadaşlar şey alacağım için ne alacaktım ben? Aynen şey alacağım.
Şey oğlum sen merdiven de yapsana oraya.
Yapacağım yapacağım lan. Şunları bir katalım sandığa.
Merdiveni nasıl yapacaksın?
Atçılık çubuğumuz Var.
Şu iki tane elma yeter bize herhalde. Hadi gidelim Osman.
Yap bir merdiven.
Ya oğlum yapacağım lan. Hemen o çiçeği almayacağım, aldım lan. Neyse şuradaki hemen şeyleri alalım.
O çabukta.
İki tane ocak alacağım bu arada.
Neden ki? Bir tane yeter.
İki tane. Ya iki şey şey yapıyoruz ara sıra. Video çekmek de kolay bir şey değil.
Herhalde.
Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Aynen tamam. Şunları alacağım ya.
O ne işe yarıyor?
Ben de bilmiyorum ya. Güzel gözüküyor belki. Ne bileyim. Aynen evimiz böyle daha çok belli oldu.
Aslında şunları şuralarını koyabilirim öyle.
Aynen ha, o da iyi. Bir fikir. Evin içine giremiyorum.
Oğlum.
Elime koluma değmeseniz diyorum. Güzel oldu bence.
Ya o masalar alsam bir şey olmaz ya. Masalar masalar.
Ee, arkadaşlar ya bu bölümü burada bitirsem mi? Evet, biraz daha oynayalım. Sonra bu bölümü burada bitirelim. Oyunun sesini bu arada fullden kıstım arkadaşlar yani. Hiç ses gelmemesi gerek.
Ya.
Şimdi arkadaşlar bir keşfe çıkalım diyorum ben. İlk önce biraz maden kasalım aynen.
Oynayacak mı? Oynayacak mı?
Aynen geldik şimdi. Buradan bayağı bir maden kasmak istiyorum. Hemen maden alalım bayağı bir. Bir madene rast gelsek çok güzel olacak. Tabii ben öleceğim için orada. Ya oğlum bizim adam da hayvan mı ya? Ne kadar acıkıyor lan?
Abimin, abimin, abimin yemeğinde hep kız çıkıyor.
Hayvan ha. Şunu kasalım. Hadi ya. Tamam oldu. Şimdi
Ben de o çektim.
hemen şuradan da katalım. Şu an ne kadar rahatsızım bir bilseniz. Şurada bak bayağı bir kömür gördüm ben. Oraya gidelim.
Yani o dağa çıkalım.
Hani belki üstüne bir şey buluruz.
Ama biz bir kere dümdüz dünyada bir tane şey normal dünyayı bulduk değil mi?
Az. Kulağıma bak lan, kulağım çınladı. İnek var mı lan etrafta? Ben inek bulmak istiyorum ya.
Yok şimdi.
İnek yok mu?
Aa.
Aa var var var.
Ay çok, ay çok sevindim.
İnşallah.
Alın size çilek, ay çiçek vereceğim. Aşık olun bana. Sizi öldürürüm sonra.
Aa, bir tane daha.
Şuradan hemen bir crafting table yapalım. Neden? Çünkü inek öldürmek için şey yapacağım.
Kılıç.
Kılıç yapacağım aynen.
Baba baba.
Şöyle şöyle. Şöyle.